Çiçek tezgahındayken babama göz kulak ol tamam mı Osman? O kadınla buluşmasın. Tamam yavrum sen hiç merak etme. Ben zaten buradan direkt kahveye gideceğim yani. Hiç gözüme ayırmam babam tabii. Osman dur. Ne oldu? Osman dur dur dedim sana dursana. Ne oldu ya? Ay ben bittim. Aa. Kızım ne oldu söylesene. Osman elbisenin güzelliğine baksana. Elbise mi? Yani bravo yani. Bu elbise için miydi bu kadar yaygara yani? Ya renklerine baksana elbisenin. E tamam çok beğendiysen gidelim alalım yani. Yok boş var ya ama çok güzelmiş ama boş var. Allah pes. Vallahi pes billah pes. Ben anlamadım anlayamayacağım şu kadınları yani. Sen boş var kadınları falan da sen beni anla bir tek. Hadi gidelim. Hayırdır Osman? Kürtçü dükkanına geri dönmüşsün. ne <laughs> diyorsun lan sen? Kuryelikten mi kovmuşlar? Ne alakası var lan? Ben kendi irademle ben bizzat kendim istifa ettim. Vurdum kapıya tekmeyi çıktım gittim. <laughs> ya yeme bizi be oğlum. Karakola düşünce sana yol göstermişler. ya <laughs> tamam, ben sana göstereceğim şimdi yolu. Kalk daha önce <laughs> babamla özel konuşacağız. <laughs> Gel lan. Gidin başka yere. Hadi. boşları Dubostlara bana çay getir bakayım. Ne yapacağım oğlum Osman ben lan ha? Resmen ortada kaldım oğlum. Lan bir tarafta kızım, bir tarafta bir tarafta lan kim olacak işte? Öbür tarafta da sevdiğim kadın ya. Ne yapacağım oğlum ben ya? Anlat bana ha. Şimdi babacığım sen rahat ol o konuda. Yani bana güven. Şanslısın ki damadın yanında. Şimdi yaren meselesini ben çözerim. O iş bende. Yani şimdi tabii ben senin arkandayım, senin tarafındayım, destek veriyorum ama yani sen de yani Yaren'e bu konudan bahsetmezsin herhalde şu mektup mevzundan falan. Lan oğlum tamam oraya geç lan. Oraya geç. Yaren'e hiçbir şey söylemeyeceğim. Oğlum Fahriye'ye çok ayıp oldu lan. Ha. Ya baba, babacığım şimdi senin o konuda biraz yani incelmen lazım. Çünkü sen biraz takoz olduğun için. Ne diyorsun lan sen? Vallahi hiç kusura bakma dost acı söyler yani. Sende bir bükülme problemi var. Ama senin canını sıkma ben seni bükeceğim. Osman şimdi ağzımın ortasına çakacağım bir tane. Lan doğru konuş oğlum. Tamam ya agresyon yapma Allah Allah götüreceksin. Bir tane hediye vereceksin kadına. Gönlünü alacaksın yani. Ne hediyesi ne? İşte bak takozluk böyle durumlarda ki de devreye giriyor. Ben onu demiyorum. Anladım hediyeyi de ne hediyesi alacağız? Ne alalım? Ha sen o anlamda. Şey <laughs> Ee, valla işte ne bileyim ne hediyesi. Elbise mi elbise yani. Aferin lan Osman. Aferin lan. Aferin. Bak bu çok doğru karar. Lan oğlum bu işi sana bırakayım lan. Ha? Şu elbiseleri git sen al. Al kara da vereyim sana. Ha? Al. Yalnız bu yitmez. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez babacığım yani öyle bir şey olur mu? Oğlum ne kazı ne tavuğu lan? Şşş bana bak tamam al parayı al da oğlum ben bal almaya gidiyorum bak. Şş, sana güveniyorum diyeceğim ama Allah'ım sen kimlere mecbur ettin beni ya Rabbim ya. Tamam babacığım hiç dert etme sen. Ben o işi en iyi şekilde halledeceğim. Geleceğim sen de Fahriye ablamın gönlünü alacaksın. Yalnız önce bir çay içeyim ben. He zıkkım iç. Efendim? Lan afiyet olsun içiyorsan iç çabuk. Lan ver Osman'a, bir tane çay ver lan. Vallahi yarenin beğendiğine göre, Fahriye abla da beğenir herhalde. E sonuçta yarenin zevkli kız. Beni kapmış ya, daha ötesi var mı? Özel dikin bu Osman, söyleyeyim. Hı, belli belli. Fiyatı da özel yani. E, ne yaparsın Osman? Kalite ucuz değil ama yaren bayılacak. Yaren mi? Evet. Yaren'i almıyor musun? Evet. Herhalde Yaren'i alıyorum yani. Lafa bak. <laughs> Kime alacaktım başka yani? Yani. Güle güle giysin. Tamam. Hadi kolay gelsin. Yaren'e selam söyle. Olur başlığına. Gülseren abla. Aa, hoş geldin Yaren. Hoş buldum abla. Sabah burada bir tane elbise vardı da çok güzel. Ben onu çok beğenmiştim. Nerede o? o senin oldu ya. Nasıl benim oldu? İlahi Yaren, Osman sana aldı ya onu. Haberin yok mu? Ya yok vallahi ya demek sürpriz yapacak bana ya. Çok sevdim falan demiştim sabah. Ay ne şanslısın kız. Vallahi ay çok ince davranış. Ya evet. Öyledir benim Osman'ım. Aşkım ya. Neyse tamam çok sağ ol o zaman. Görüşürüz. Güle güle Yaren. Evet, babacığım hiçbir kadını görünce ayır diyemeyeceği güzellikte bir elbise aldım. Yani o kadar ki yani yelkenler otomatikman böyle suya inecek kıymetim bir. Aferin lan Osman, aferin lan. İlk defa sana bir işi verdim, doğru dürüst hallettin lan. Şişt, paranın üstü nerede lan? Ha, onu iyi hatırlattın. E, paranın üstünü ben senden alacağım. Çürüş! Lan oğlum ben sana <laughs> dünya para verdim lan bu elbise için. Vallahi baba, o para benim elimden aktı gitti, tutamadım ki yani. Ya yani neyse tamam ben de seni tutmayayım şimdi daha burada gideceğim. İşim gücüm var. 55 lira alayım. Ama e şimdi ben de bozuk yok. Sonra şey yaparız anne Gerçi şey yapmasak ne olacak? Biz kader birliği yapmışız lafım olur. Lan lan senin birliğine de, senin kaderine de. Tamam. Orada kal. Orada kal. Fahriye ablamın gönlünü al. Hadi hoşça kal. Kolay gelsin. Sağ ol kızım. Afiyet olsun. Ay abla çok güzelmiş. <laughs> sağ ol. Kız tamam sağ ol. İçeri hadi içeri. Ya kusura bakma bizimkiler biraz fazla meraklılar. Ama doğru da söyle elbise çok güzel. Ya çok beğendim çok teşekkürler. Beğendin mi? Bayıldım. Çok zevkliydin. Hala değişmemişsin. <laughs> ya aslında çok çok daha iyiliğine layıksın biliyor musun Fahriye? <laughs> çok teşekkür ederim. De bu hediye niye şimdi? Şimdi buna yarım elma gönül alma diyelim. Geçen akşam biraz canını sıktı. Gerçi hani olmasa daha iyiydi ama. Ya ben unuttum zaten. Sen de hiç takma kafana boş ver. Sen de hiç değişmemişsin Fahriye. Hala da çok anlayışlısın. Bir de bir dene. Hala çok güzelsin ya. <laughs>